Özgür Özel'e gelelim. Özgür Özel konuşmasının çok az bir bölümünde Suriye'ye değindi. Onun dışında e, genellikle e, genellikle ekonomiden bahsetti. Ama sadece ekonomiden değil birçok somut sorundan bahsetti. Deprem engellilerden bahsetti. Aile hekimlerinden bahsetti. Tutuklanan kendikacılardan e, bahsetti Tabii ki Ahmet Özer'den bahsetti e, Suriye'ye e, az bir yer e, ayırdı diyeceğim e, kendisi şimdi biz Türkiye'nin birinci partisiyiz Suriye konuşmasına başlarken bunu söyledi Türkiye'nin birinci partisiyiz ve ilk seçimde de devralacağız dedi ve ondan sonra yaptığı şeyler yaptığı açıklamalar. Bakıyorum şu anda önümde metin var. Baktığımda açıkçası öyle e, ne diyeyim pek bir şey söylemiyor. Yani şöyle söylemiyor. Maceracı olmayalım. E, kimseyi zayıflatmak gibi özellikle bu kısım e, önemli. E, bizim diyor İran'ı zayıflatmak İran'ın bölgede zayıflaması ...mezhep savaşlarının körüklenmesi, İsrail'in hakimiyetinin artması ve güvenliğinin sağlanması Ankara'nın önceliği olmamalıdır. Buradan şunu anlıyorum ki e, Suriye'deki son operasyonları esas olarak İran'ın zayıflatılması ve İsrail'in hakimiyetinin artması ve güvenliğinin sağlanması olarak okuyor. Bu belli ölçülerde bunu savunan insanlar var, analistler var... Ama olayın sadece bundan ibaret olduğunu açıkçası sanmıyorum. E, Eteş'i terör örgütü olarak tanımlayıp e, ona karşı tepkili olunması gerektiğini söylüyor. Ama baktığımız zaman bir İsmet Paşa örneği verip İkinci Dünya Savaşı örneğini verip e, söylediğinde de e, burada görüyoruz ki CHP'nin tavrı olaya dair olmamak tabii bu çok gerçekçi e, ve doğru bir tavır olarak görülebilir Eyvallah bu anlamda öyle ama bunun ötesinde bir şeyler değişiyor değişecek ve buralarda bir takım yani şöyle hiçbir şey değişmesin ne olacak Özgür Özel'in söylediğinde şunu görüyoruz Esat'ın aklı Selime çağrılması Esat'la birlikte Türkiye'nin Suriye'nin ayakları üzerinde durmasını sağlaması gibi ne derece gerçekçi gerçekleşebilir olduğu şüpheli bir husus var. Bu arada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Atladım demin. Devlet Bahçeli de e, Esad'ın Erdoğan'ın uzattığı eli reddetmesinden sonra başına bunların geldiğini özellikle söylemişti. Şimdi Türkiye ve Türkiye halklarının kardeşliği için yeni bir sayfa açılmalı diyalog başlatılmalıdır e, diyor Özgür Özel. Bunun bugünün olayına ne derece denk geldiğini açıkçası bilmiyorum. Yani çok e, bugünün meselesi olduğunu bilmiyorum. Ama şurası doğru. Erdoğan'a yönelik söylediği maceracılıktan maceracılığı bırakın çürümüş, çökmüş Suriye politikanın üzerinde yeni yıkıntılarla bir inşaat kurmaya çalışmayın sözleri doğru. Erdoğan yanlış bir politikayız dedi tamam ama CHP de bütün bu süre içerisinde tabii ki bunun önemli bir kısmında Kemal Kılıçdaroğlu CHP yönetti alternatif bir politikayı geliştiremedi ve büyük bir ihtimalle de son dönemde artık Esad'ın birçokları gibi artık Esad'ın durumu kurtardığını düşünerek durumu kurtardığını düşünerek e, bir daha önemli gelişmelerin olmayacağı hesabı yapılıyordu CHP'de ve Erdoğan'la Esad'ın bir şekilde görüşmek zorunda kalacakları mültecilerin, sığınmacıların ülkelerine gideceği vesaire bunları bekliyordu ama çarşambadan bu yana yaşananlar bu beklentilerin gerçekçi olmadığını gösterdi. Özetle şunu söyleyeyim. Ee, gördüğüm kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi Suriye'de yaşanan bu gelişmelere hazırlıksız yakalanmış. Ee, ve şu anda söylediklerini e, büyük ölçüde olup biteni anlamaya çalışmak ve çok da fazla e, yanlış yapmamak üzerinde kuruluyor. Yanlış yapmamanın da en kestirme yolu aslında çok da fazla bir şey yapmamak olarak görülüyor. Ama e, benim anladığım kadarıyla Suriye'de şu anda görüyorsunuz e, Özgür Özel paralar dizdi kuleler yapıyor. E, bu çok e, ilginç şeyler e, oldu. Mesela Bahçeli'nin konuşmasında Özgür Özel'e yönelik CHP'ye yönelik çok sert her hafta olduğu gibi çok sert bölümler vardı. Özgür Özel aldı onları gösterdi ve ee, arkadaşlar demi göstermişti, şimdi tekrar gösterirler. Onları yırtıp attı. O e, çantayı kastetmiyorum, Mek şeyin Bahçeli'nin konuşmasının e, yırtıp atıldığı bölüm çok ilginçti. Gerçekten evet şu anda görüyorsunuz cevap verecek sandık, okuyup cevap verecek sandık. Bunu yırtıp attı. Burada bunu yaparken şunu dedi Özgür Özel. Bahçeli bizi başka bir yere çekmek istiyor. Biz gerçek meseleleri konuşacağız ve gerçek meseleler olarak ekonomiyi konuştu, asgari ücreti konuştu. Bunda haklı. Ama Suriye meselesinin de çok gerçek bir mesele olduğu, aslında Suriye meselesinin aynı zamanda Türkiye'nin çok önemli bir sorunu olduğunu ve CHP'nin bu konuda henüz ne yapacağını bilmediğini gördüm. Şu haliyle bakıldığı zaman Suriye meselesinde dolaylı olarak iktidar yani Cumhur İttifakı ile Dem Parti arasında bir tartışma ve belki de bir müzakere olacak. Bu müzakereyi tabii Dem Parti yapmayacak. Büyük bir ihtimalle İmralı'da Abdullah Öcalan yapacak. CHP de bunu bir şekilde şu haliyle bakıldığı zaman izlemek durumunda olacak.